Yo he he.
Dostlar, bir yeni videodan selamünaleyküm. Kanala ve videoya hoş geldiniz. Bu videoyu atınca muhtemelen herkes şaşıracak. Lan yanında nasıl video gelir falan filan. Şimdi niye aşağıyı göstermiyorum? Şu an dip çekimi yapıyorum. Her yer darmadağın. Altı göstereceğim tabii. Bende gizli saklı yok. Her şekil her yeri gösteriyorum. Hiç umurumda değil. Dedim ki ya ben uzun zamandır video çekemiyorum. Bir video çekeyim, kanala bir vlog atayım işte. Hobidaşların bir haberi olsun. Öldük mü kaldık mı, ne yapıyorum ne ediyorum gibisinden. Her şey güzel ilerliyor bu sefer. Yani üç yıldır üç yıldır şöyle yani üretim yapmaya çalışıyorum. üç yıldır ilk defa maşallah. Yani nazar değmesin, her şey güzel gidiyor gibi aslında ama yani tabii ufak tefek şeyler oluyor. Yine sıkıntılar peşimizi bırakmıyor. Mesela en basitinden şu an Ağustos Eylül ayındayız. Ağustos'tan sonra aynen Eylül geliyor. <laughs> Eylül ayındayız. Burada kalorifer yakıyorum. Düşünün, şu an kaloriferi açmışım. otuz beş derecede kalorifer yanıyor. Akşamları çok soğuk oluyor yani. Gündüzleri yirmi derece oluyor. Akşam da altı yedi derecelere düşüyor. Artık Erzurum'a kış geldi yani. Şimdi ne var ne yok. He, şöyle şuradan başlayıp göstereceğim. Burada benim şöyle ithalattan aldığım Yellow Lice şey Yellow Lice neydi ya? Yellow Cobra Glass Belly Short Body C finler var. Şöyle göstereyim yakınından. Bunlar yani ribbon hem de cam gövde. Bunlardan bir çift almıştım. Maşallah diyelim tekrardan bayağı verim aldım. Bu bunlar o düz olanlar yavruları. Bu da hatta yavru, ana dişi öldü. Ondan sonra burada bunların yavruları var. Bayağı verim aldım. Şu lambayı söndüreyim de ah, biraz daha iyi oldu. Böyle bunları üretmeye devam ediyorum. Son gaz, hiç sıkıntı yok. Bunlar gerçekten bir çiftten verimli bir şekilde yavru aldım. Burası yine dinlenme tankımız. Ha, dinlenme tankı dedim de şunları ayarlayayım da ben konuşurken su aksın o arada. Bir dakika, hemen geliyorum. Bunu ayarladım, su akıyor. Bu arada buranın hani böyle gelişimi, ondan sonra hangi tür aldım. Mesela Ağustos'ta falan çekmeye başladım. İşte bu balık yavru verdi, o verdi. Böyle tüm aşamayı da işte en son atıyorum iki üç ay sonra her yer derli toplu oldu ya. Mesela tüm akvaryumlarda oldu. Böyle aşama aşama hepsini birleştirip bir şekilde de öyle de bir video atacağım yani. Burada full redlerimiz var. Bunları bir ay önce falan aldım. Bir önce full black'lerle birlikte almıştım ithalattan, hatırlayanlar olur. Onları kaybetmiştik. Adaptasyon sürecini atlatamadı hayvanları. Ben tekrardan aldım. Bunlar da şükür yavru verdi. Birkaç tane, böyle belki on beş yirmi tane yavru var. İyi yani şu an için bakalım, full red'i bir tutturamadım.
Ondan sonra burada full bilekler vardı. Full bileklerimiz biraz yaşlandı gibi, yani çok yaşlanmadı da hani bunlar yine yavru verir. Ama ben dedim ki bu hayvanları yormayalım. Sürekli sepetin içinde duruyorlar. Bunlar da burada takılsın. İşte buraya rafya atacağım. Dedim ki bu şekilde hani yavru verirse yine yavru alırız. Ondan sonra bunların ilk batın yavrularıyla üçüncü batın yavruları. Mesela dişiler birinci batın, erkekler üçüncü batın. Erkek dişiye göre daha çabuk büyüyor. Onlardan kendime işte beş dişi beş erkek anaç ayırdım. Zaten bakın erkeklerin renkleri daha tam oturmamış. Burada yine full bileklerin şeyleri var. Dişileri var birkaç tane. Burada da şeyler var. An, vatozlar var. Zaten şu şekilde göstereyim. Vatozları beşerli onarlı gruplar halinde ayırıyorum. Şey yapacağım işte. Tankların altına hepsini salıyorum ki işte her yerde vatoz olsun, lepistes olsun. Birlikte boylansınlar. Burada full bilek yavruları var. Bunlar dördüncü batın yanlış hatırlamıyorsam. Bir de hani o kadar yavru alıyorsun, balıklar nerede diyeceksiniz. Ara ara ister istemez sahiplendirme yapıyorum. Çünkü on altı on yedi tane akvaryumum var. dört beş çeşit, yani dört beş çeşit lepistes var. Hepsini sığdıramıyorum sirkülasyon halinde. O yüzden ben de ara ara sahiplendiriyorum ki ancak baş ediyorum. Burada dip çekimi yaptım az önce. Şeyler var. Neydi? Full Gold Big Air ribbonlar var. Yavruları. Bu hatırlarsanız burada Sarı Kız isimli bir dişimiz vardı. Bu dişi çok güzel yavru verdi. Doğururken doğum aşamasında öldü yani. Ben şey hani baktım hayvan doğuruyor, ışıkları söndürdüm. Bir yarım saat sonra geldim ki ölmüş. Can sağ olsun. Bazen doğum aşamasında olabiliyor böyle şeyler. Bunları da bir yakınlaştırayım bakayım. Ne yaptık? Ekranı aydınlattık. Şöyle göstereyim. Yani baya baya renk aldılar. Bunlar da bir, bir buçuk aylık. Bunları da şimdi ayıracağım. Yani mesela ribbonlarla düzleri ayıracağım. Burada bir şey yok. L D on altıların damızlığı var. Burada da az önce dediğim gibi ayırdığım vatozlar var. İşte beşerli onarlı gruplar. Koridoras yavruları var. Koridoraslar da bayağı üredi. Bunlar da ilk ithalattan aldığım lepisteslerden iki tane doğum yapmıştı. Onlar da burada büyüdü. İkisi de dişi çıktı. Yani faydası var, zararı yok. Hemen altında plekolar var. Görünecek mi? Bir de koridoraslar var. Ondan sonra benim yani burada beni en mutlu eden Skyblue'ları şu an için tutturdum. Skyblue'lardan. Bunlar ilk batın yavrularım bayağı büyüdüler. Dişi erkek belli oldu. Bir, birkaç tane erkeği buraya ayırmıştım. Bir altı yedi tane sahiplendirdim. iki tane kaldı. Burada da dişileri var. İçlerinde bir iki tane yine erkek var. Onları da ayıracağım. Bunlar da ikinci batın. Yani şu an için Skyblue'lar iyi gidiyor. Çok mutluyum yani Skyblue'lar böyle olduğu için. Çünkü ben üretime başlamış başlayan hiç Skyblue'yu tutturamamıştım. Ama şu an Tuttu gibi. Bayağı da kaliteli, Mustafa abiden almıştım zaten. Renkleri görüyorsunuz zaten. Hiçbir şey de söylemeyeceğim. Bu balık öyle, bu balık şöyle, gerek yok. Bu da şey vatoz setim. Altta L yüz kırk dörtlerin damızlıkları var. Burada da L D on altıların yavruları var. Burada da bakın şu an zaten hepsi şey, yani daha yeni yeni yumurtadan çıkıyorlar. Bazıları çıkmış, bazıları çıkmamış. L yüz kırk dörtlerin birkaç gün önce yumurtadan alıp yavruluğu attığım yavruları var. Bunları da nasıl yapıyorum? Burada yavrulukta on beş gün falan duruyorlar yem yemeye, işte yani yeme falan, kuru yeme, Artemia'ya alışıyorlar ya, yani yem öğünlerine. Bir aya yaklaşıyor ya, buraya salıyorum. Bir balıklar iki aylık olana kadar burada duruyor. Zaten şöyle nerede az önce göstermiştim. Bakın mesela bunlar iki aylık hemen hemen beş santime yakın olmuşlar. Belki de ya üç beş santim arası, şöyle bakayım. Aynen üç beş santim arası. Burada da var. Onlar da buraya az önce gösterdim. Aşıl, aşılıyorum, alacağım. Şimdi bunları da buraya alacağım. Bu şekilde işte sistemi bir şeyler yaptım, ettim. Sistemi oturtmaya çalıştım. Yani deniyorum. Dediğim gibi burayı tüm tankları işte ürettiğim türlerle doldurursam eğer final videosu olacak. Zaten şey çekiyorum, hani aşama aşama videolar çekiyorum. Mesela Vatos küp tutuyor ya, tarihli video çekiyorum. Ondan sonra ne bileyim Lepistes doğum yapıyor, işte tarihli gün vererek video çekiyorum. Böyle böyle bu şekilde derli toplu belki de iki saatlik üç saatlik bir video olacak. Tek seri olacak. Ha belki de iki seri de yapabilirim. İşte dip çekimi yaparken dedim bir video çekeyim. İnsanlar görsün ne yapıyorum, ne diyorum. Burada da deney balıklarım var. Bunlar da şeyler. Işık yok ama burada. Neydi ya bunlar? Full Albino White Platinum'la Full Gold'dan çaprazladığım yavrular. Ya bilerek çaprazlamadım. Oraya atmıştım. Şurada. İlk başta Albino White Platinum'la Full Gold'un erkeği vardı. Onlar orada duruyordu. Diğerlerini atmamıştım henüz. Baktım ki yavrulamışlar. Ya dedim lan dur bir şu yavruları alalım. Büyüdüler mi? Renkleri nasıl olacak? Hem de kanala içerik olur gibisinden öyle yavrularını almıştım. Onlar da büyürse çekerim renkleri nasıl olmuş diye. Sizinle paylaşırım. Arkadaşlar videomuz buraya kadar olsun. Benim işlerim <laughs> henüz bitmedi. Bayağı işim var burada. Dip çekimlerini yaptım. Sularını basıyorum şu an. İşte ne bileyim boylanmış balıkları ayıracağım. Oraya onları alacağım. Şunları alacağım. Hepsini ayarlayıp ondan sonra yolcudur Abbas, bağlasan durmaz eve gideceğim. Ya zaten şu an saat on ikiye geliyor. İşleri bitirene kadar saat iki üç olur. Ondan sonra da gideriz uyuruz. Yani niye video atmıyorum onu da söyleyeyim. Benim yaz ayında kendime ait yani iş yerim çok yoğun oluyor. Yani video çekmeyi bırak, saç kaşımaya vakit bulamıyoruz. O yüzden de Ben de video atamıyordum. Bu şekilde dedim ki bir çekeyim, insanların haberi olsun. İşte çektim. <laughs> Gördünüz. Umarım her şeyi beğenirsiniz. Bir sonraki video iki yıl sonra herhalde. iki yıl sonra <laughs> görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Şaka yapıyorum. Hadi Allah'a emanet olun. Bay bay.